Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda koronavirüsün ikinci el piyasasına olan etkilerinden bahsedeceğiz. Olumlu ve olumsuz yönleri, alıcı için nedir, satıcı için nedir, bundan bahsedeceğiz. Aracımız içindeyiz. Honda Civic'in içindeyim ben. Yola çıkalım. Hem yolda yolumuzu yapalım hem de aracımızla şöyle çalıştıralım. Sağımıza solumuza bakalım hem de videomuza devam edelim. Bu serbest. Evet arkadaşlar, koronavirüs biliyorsunuz hem dünyayı hem de ülkemizi oldukça derinden etkiledi. Yani çok çok derinden etkileyen bir virüs. Bu yüzden de öncelikle inşallah ülkemizden bir an önce koronavirüsün silinmesini, dünya ile birlikte tabii bütün, sadece kendimizin değil, bütün dünya ile birlikte koronavirüsün bizden uzaklaşmasını istiyoruz. Artık tedavisinin bulunmasını istiyoruz. Peki ikinci el piyasasında koronavirüsün etkisi nedir? Yani ikinci el piyasasında ne gibi etkileri oldu? Şimdi biliyorsunuz herkes aracını evinin önünden almıyor. Yani herkes o kadar şanslı değil. Yani evinin önünde istediği aracı bulması biraz zor. O yüzden muhakkak insanlar farklı ilçelere, hatta farklı illere gidiyor. Ben de bu aracım için Tokat'a gitmiştim. Tokat'tan gidip almıştım. Ama o zamanlar tabii koronavirüs falan yoktu. Bu arada bu aracın da alım süreci nasıl gerçekleşti? Bununla ilgili bir video da yakında gelecek. Ve tabii diğer araçlarım için, yani şimdiye kadar hangi arabalara sahip oldum? Bununla ilgili de bir video gelecek yakında. Bunlar da birer ipucu olsun. Şimdi ikinci el araba satacak ve alacak olan insanlar, iki açıdan değerlendirmek lazım bunu. Şimdi ikinci el araba öncelikle satıcıları için değerlendirelim. Şimdi iki tür satıcı var. Birincisi acil, yani hemen paraya ihtiyacı olduğu için aracını satanlar. Bir diğeri de tok satıcılar. Yani tok satıcı dediğimiz kitle biraz daha böyle, ben arabamı şu fiyattan koyarım, İşte satılırsa satılır, satılmazsa satılmaz düşüncesiyle ilanı koyanlar. Hatta bizim bir arkadaş vardı, böyle tok satıcıydı. İlan başına şey yazmıştı. Satılmazsa binerim yazmıştı. Yani ben o kadar tok satıcıyım demek istedi yani. Şimdi galeriler açısından bakalım. Öncelikle biliyorsunuz galeriler bu işin ticaretini yapan insanlar. Galericiler için biraz sıkıntılı bir dönemdeyiz açıkçası. Çünkü galerilerin vergileri var, çalıştırdıkları insanlar var. İşte kendilerinin belli bir şeyleri var, yani giderleri var. Bu giderlerin de bir şekilde sağlanması lazım. Ama maalesef bu koronavirüsünden dolayı galeriler de kana alıyor. Çünkü neden? Koronadan dolayı insanlar toplu yaşanan yerlere gitmek istemiyor. İşte bu tarz virüsün çok olabileceği yerlere bulaşmak istemiyor. Eğer şehir dışından bir yere gidecekseniz gitmek istemiyorsunuz. Çünkü gideceğiniz yerde neyle karşılaşacağınız belli değil. O yüzden galericilerin işi özellikle biraz daha zor.
Acil araba satmaları lazım. Acil paraya ihtiyaçları olabiliyor çünkü çalışanların maaş vesairesi, vergisi, şuyu buyu var. O yüzden alıcılar açısından bu dönemde özellikle şu süreçte galerilerden araba almak mantıklı olabilir. Şöyle mantıklı olabilir. Eğer tabii güveniyorsanız, güvendiğiniz bir galeri ise, ki ben de bu aracı da galeriden almıştım. Eğer güvendiyseniz galeriye ve yakınınızdaysa, yani çok uzaklara da şu devirde gidilmiyor. Yakındaysa, güvenilir bir yerdeyse gidip alabilirsiniz. Bunun alıcı açısından ne gibi bir avantajı var? Şöyle bir avantajı var. Şimdi farz edelim bir arabayı galeri 100 bin liraya aldı, işte 110 bin liraya koydu ilana. Siz de bu arabayı gördünüz, beğendiniz ve hem satıcı açısından hem alıcı açısından bir devir daim olması gerekiyor, bir para dönüşümü olması gerekiyor. Şimdi 110 bin liraya ilana konmuş bir arabayı ya normalde nedir? 108'e alabilirsiniz, 109'a alırsınız. Belli bir şey olur. Pazarlık payı muhakkak her arabada olur. Galeri de zaten onu o fiyatı koyarken onu düşünerek koyar. Ama eline de para sıkışmış, bu biraz da belki fırsatçılık olarak değerlendirilebilir ama paraya da sıkışmış olabilir. Yani size normalde 108'den aşağı vermeyeceği arabayı belki 105'e, 104'e belki verebilir. Muhakkak kar etmesi de lazım. Yani bu işi bedava yapmayacak hiçbir galerici arkadaşımız da. Muhakkak belli bir kar edecek ama kardan zarar diyebiliriz biz buna. Bizim orada böyle bir laf var. Kardan zarar etmek diye. Yani galerici arkadaş kardan zarar ederek işte 10.000 kazanacaksa 3.000 kazanarak ne yapabilir? İşte en azından günü döndürür. Araç satımını sağlar. Şöyle bakalım araba geliyor mu? Gelmiyor gibi görünüyor. Evet. Bu açıdan işte daha düşük ücretlere, daha düşük maliyetlere araba alabilirsiniz galerilerden. Hem galerileri de, galeri esnafı da açıkçası bu dönemde satışlar düştüğü için kan ağlıyor. Yani bütün esnaflar öyle ister istemez bu koronadan dolayı. Hem onların eline bir para geçmiş olur, hem para devir daimi olur. Hem de sizin açınızdan daha düşük, belki piyasasından biraz daha düşük maliyete veyahut da alabileceğiniz fiyattan biraz daha düşük bir maliyete bir araç sahibi olmuş olursunuz. Bu galeriler için böyle. Bir de diğer satıcı modelimiz var biliyorsunuz. Diğer satıcı modelimiz ise tok satıcılar veyahut da yani çok acelesi olmayan kişiler yani. Şimdi onlar için aracını koyuyor mesela 150 bin liradan koyuyor ya da 155 bin liradan koyduğunu varsayalım. Hani soran olmuş olmamış, arabası satılmış satılmamış işte çok önemli değil. Sırf işte benim arabam ne kadar eder diye düşünüp de ilana koyan var. Veyahut da acaba koysam satılır mı diye bu ilanları değerlendirenler var.
<clears throat> Bu tarz insanlarsa çok fazla size pazarlık yapmayacaktır açıkçası. Hani koronadan önce de sen dönüyor muydun? Tamam, sen dön, biz de gidelim. Koronadan öncesi de olsa sonrası da olsa açıkçası 155 yazdıysa siz onu ya ben bunu pazarlıkta 150'ye alırım gibi düşünmeyin, çünkü alamazsınız. Yani koronadan dolayı da alamazsınız. Çünkü adam zaten çok da satma niyeti yoktur. O tarz insanlardan alamazsınız açıkçası ama eğer dediğim gibi paraya sıkışmış olabilir bir insan, özellikle de bu dönemde satıcıların, yani galeridir veyahut da bu işi yapan arkadaşlar galeri değil ama böyle alsatçılar da çok piyasada. O tarz arkadaşların eğer ellerine para ihtiyacı varsa, ellerine para <coughs> sahip olmak gerekiyorsa onlar için bir an önce onlardan da daha ucuz maliyete dediğim gibi araçlar alabilirsiniz. Bunları da değerlendirebilir. Peki satıcılar açısından durum nasıl? Dediğimiz gibi çok uzaklara millet şu anda sağa sola gideyim bir araba alayım, arabamın işte uzaklara gideyim demiyor. Ben mesela Karaman'dan Tatoka'da gitmiştim, işte bayağı da uzun bir yolculuk yapmıştık. Oraya kadar gidip arabamı almıştım ama o zamanlar ne korona vardı ne bir şey vardı. Uzak uzak mesafelere bir de şöyle bir sıkıntı var. Hani insanlar artık otobüs yolculuğu yapmak istemiyor. Hani toplu taşımaya bile şey yapmak istemiyor. Yani çok fazla bulaşmak istemiyor. Bunun için ne yapıyor? İkinci el araba alacaklar. Kendi arabası işte veyahut da arkadaşının arabasıyla gidebileceği kısa mesafelere, böyle 3-5 saatlik belki bir mesafeye kadar gidip oradan kendi arabasıyla, ki bu kendi sağlığı için de önemli. Biliyorsunuz kendi arabanızın dezenfektesiyle bir şeyin, otobüsün dezenfektesi aynı değil. O yüzden kendi arabasıyla gidebileceği mesafelere gidip oradan araba ihtiyacını görüp gelebiliyor. Yani biraz daha lokalleşti. Hani biraz daha lokalleşti diyebiliriz ikinci el piyasası bu dönemde. O yüzden siz araç satmayı düşünüyorsanız, yani bu dönemde aracım satılır mı diye düşünüyorsanız satılır. Ama önceye göre biraz daha şunu bilmeniz gerekir. Müşteri potansiyeliniz veyahut da müşteri kitleniz biraz daha daralacak. Yani eğer ne bileyim Ankara'dan bir araç ilana koymuşsanız, Ankara'daysanız sizin aracınızı almaya gelenler işte Bolu'dan, işte Yozgat'tan, ne bileyim Kırşehir'den, Kırıkkale'den, işte Eskişehir'den falan olacaktır. Gidip de işte bir Erzurum'daki insanın Ankara'ya araba almaya gitmesi yani şu devirde çok zor. Çünkü insanlar sağlığından şüphe ediyor. O yüzden araç piyasası, ikinci el piyasası biraz durgun şu anda, bayağı bir durgun hatta. Ama inşallah bu koronadan sonra ikinci el piyasası tekrar canlanacaktır. Peki bir diğer soru da şu. Peki ikinci el piyasasındaki araçların fiyatı düşer mi? Yani genel itibariyle ikinci el piyasasında durum nedir? Yani araçların piyasası özellikle bu süreç devam ederse, biraz daha böyle devam ederse Düşecektir. Şöyle düşecektir. İnsanlar araçlarını satmak isteyecek ama istedikleri fiyatı veren çevrelerinde belki pek kimse olmayacak. Mecburen insanlar ne yapacak? Fiyatları düşürmek zorundalar. Yani istedikleri fiyata satamadıkları için fiyatlarını düşürmek zorundalar. O yüzden muhakkak belli bir miktar ikinci el piyasasında ben bir düşüş bekliyorum. Ama ikinci el piyasasında böyle çok afaki düşüşler olur mu derseniz ben sanmıyorum. Yani ikinci el piyasası da sonuçta kimse malını, yani sonuçta arabasından bir aziyeti yoksa kimse malını da yok paraya da vermek istemez yani. Şahsen ben bir arabam varsa ve bunu satmak istiyorsam bunu ya sırf korona var diye böyle yok pahasına da vermek istemem açıkçası. Sonuçta benim bir arkadaşın galerici akrabaları vardı. Kulakları çınlasın. Onlar derdi ki o da para ama işte sonuçta kantarda asılı kokacak etim yok. Yani arabamı satmam. Şöyle dönelim. Arabamı satmam. Ben de kalsın. Önemli değil diye düşünürlerdi. Bugün satılmazsa yarın satılır diye düşünürlerdi. İşte ederinden düşük fiyat veren arkadaşlara. Şimdi o mantıkla hareket edebilirim. Yani şu anda bir ihtiyacım yok çok şükür. Satayım diye bir ihtiyacım yok. Ki şu anda satmıyorum <laughs> zaten arabayı, öyle bir şey de yok bu arada. Ama dediğimiz gibi koronavirüs ikinci el piyasasını etkiledi. Bayağı bir etkiledi. Siz de aracınızı satmayı düşünüyorsanız son olarak şunu söyleyeyim. Eğer satmayı düşünüyorsanız lokal bir müşteri potansiyeliyle karşı karşıyasanız, yani çevrenizde, çevre illerinizde en fazla aracınız için arayıp soranlar olacaktır çoğunlukla. Bunun dışında eğer alıcıysanız da şuna dikkat edin. Özellikle dediğim gibi işte toplu taşımalardan uzak durmaya çalışın. Kendi aracınızla veyahut da arkadaşınızın aracıyla belki ikinci araç alacaksınızdır. O yüzden kendi aracınızı diyorum. Gidip gelebileceğiniz, yani özel araçla gidip gelebileceğiniz mesafelerden araç almaya dikkat edin. Çünkü gerçekten sıkıntılı bir süreçteyiz. Ne siz başkasından korona kapın, ne size başkasından koronavirüs geçsin. İnşallah bugünler de geçecektir. İkinci el piyasası da özellikle yaz aylarının gelmesiyle ve ben inanıyorum bu koronavirüs çok fazla sürmeyecek. İnşallah ülkemizde de önlemler alınacak. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte de artık ikinci el piyasası eski özlenen günlerine kavuşacağını ben düşünüyorum. Eğer aceleniz yoksa aracınızı satmayın. Yani şu anda dursun diyebilirim. Ve son olarak da şunu söyleyeyim. Allah inşallah bugünleri bir an önce geçmesini nasip etsin. Evet arkadaşlar, bu video da böyleydi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Koronasız, sağlıklı günler dileğiyle. Başka bir videoda görüşürüz. Tekrar söyleyeyim, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet.